Hey cici man. Bir daha geldi de işte ulan bak ya. İyi. Lan diyeyim ucundan da öldürdük. Buraya kaçtım göremez ya. Kar sesi geldiği anda dışarı pik atacağım. Şurası çok avantajlı. Bu da çok garip ya bu arada oraya direkt nade atmaya çalışması. O da iyiymiş yani. Nasıl tahmin etti acaba? Alt taraftan başka lootlar bulmamız lazım. Loot bulmam lazım direkt. Şu durumda kaldık. Çelik yeleğim olsa karşıya döneceğim de savaş için. Bu aldı değil mi? Oradaki pembeli kili. Bu aldı bence ya. Aynen pembeli ölmüş, güzel. M24'ümüz de geldi. Yedim loot'u yedim ham. Of her şey de yerine cuk oturdu ya. Ay ne güzel oldu. Ya siz benim için loot yapmışsınız ya, eyvallah. MP5 bayılıyorum ya. Tipi mipi çok güzel.
Ve cheek pad'im vardı sanırım. Güzel. Yani uzak scope'a ihtiyacım var. Sonra full. Bir de şurada VSS verse de bir keyif çeksek. Ya VSS'i bulmam için hani gidip lootlamam lazım. Oturup lootlayacaksın. Çünkü insanlar VSS oynamıyor. Oynamak her yiğidin harcı değil. Ya çok. Aşağıya da bakalım bir. O sol taraftan inelim. Hayır, drop da güzel attı ha. Ama hızlı bir araba bakalım. Eğer araba varsa direkt gidelim airdrop'a. Araba da vardır, varmış ama alınmıştır bence o drop artık. Denemekten zarar gelmez. Etrafa baka baka gidelim, belki VSS falan çıkartırım. Şu an çıkardım VSS. Biraz daha uzaktaydı sanırım. Öldüm öldüm. Canım kaldı. Drop'a kimse gitmedi mi şimdi? Bana bunu mu diyorsun? Sen geçirmiştir ya bunun. Goroka'nın da yakınına düştü yani. Yani. X'le. Canlı eğlencesi.
Gel bak buraya ne göstereceğim sana. Kanka Zorro. Hani zor o. AGG diyordum ya. Kandırdım kanka. Atılgan 10. ayını kutluyor. Eyvallah canım. Yaz. Abi ayıp ediyorsun ya. Böyle de demezsin. Bu ne peki? Vurdu geçti çocuk. Nereye mi vuruyorsun lan? Neyde çıkar bu ha? Bu biraz agresif oynuyor. Bombaya çıkar bu. Kesin çıkar. Yo, hala orada. Ben bir de sanki arkadan sniper yedim bir tane. Ben yemedim mi yoksa? Abi çok kötü bir açı ya. Şu küçücük ağaç nasıl blokluyor belli değil. Sıkmıyorum ama seni öldüremeyeceğim anlamına gelmiyor kardeş. Pozisyon arıyoruz. 3x'le oradan oraya vurmak kolay mı sanıyorsun? Almışsın eline 8x'i oraya geçmişsin. Ha? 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 Neyimi de alırım. Kral. Harbiden 8x'i varmış ya çocuğun. Ama barizdi ya. Çok çok isabetli sıkıyordu yani. Gezme ve eğlence başlasın abi. Yapıştır. Şuradan da sıkan var aslında var ya. Şurayı şöyle bir gireyim şuraya da bir. Eğer ölmezsek burada. Eğer burada maçı satmazsak. Satmadık. Tamam o zaman doğru oynayalım. Aa, solda bombalar patlıyor.
Backstep adama, backstep adama, backstep adama, backstep atıyorum şu anda. Backstep atan adamı, backstep atan adamı, backstep'inin, backstep'inin, backstep'i geldi. Oğlum orada camdan aşağı atlarken koysaydım çok pis olurdu ya. Burada bir ölü olması lazım şu an, varsa eğer yok. Lan bir oyuncu daha var burada. Niye öldü lan? Hı? Lan ödüm koptu. Sen nasıl öldün lan? Eren nasıl ya? Aa, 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 aa. Oğlum saygıdan insan ölür ya hani. Ya. Saygı. Ben bu çocuğu darlayacağım biraz daha üstünden oynayıp. Biri molotof öldü. Yok ya, M24'de de ölmesi lazım bir tanesinin. Bunu erittik. Aldım. Molotof da yokmuş ha. Molotof var da şey, el bombası yokmuş. Ben burayı bir smoke'layayım da güzelinden. Çok fazla test yaptık. Savaş çok uzun sürdü. Bir tane de boost'u basalım.
Reload'u çok hızlı. MP5'in reload'u çok hızlı. Ayrıyetten benim de taktik var. Eğer o taktiği yaparsanız silahlar çok daha hızlı şarjör değiştiriyor. Onu da söyleyeyim, anlatayım. Bir tık ince bir iş. Oy, emergency güzel oldu. Bir tık ince bir iş. Eğer tutturabilirsen çok iyi ama. Mesela bak normal sıkıyorsun. Hani bak şimdi. İki tane sıktım. Mermi değiştiriyorum şimdi. Çat çat. Şu an sıkmaya hazırım. Bir de şimdi bak. Şu an mermin hiç yok. Şu an sıfır. Namluda ananı Lan bir şey anlatıyorum ya. Neyse dur bir dakika, tekrar anlatacağım birazdan. Namluda mermi yok ya. Namluda mermi yokken mermi değiştirirsen namluya mermiyi koymasını da bekliyorsun. Lan hık ettim, yemin ediyorum ödüm patladı. Kanka şuradan falan sıktı çocuk ha. Herhalde yani. Mesela ben şey yapıyorum. Her böyle sıkarken, ateş ederken namluda bir mermi bırakana dek sıkıyorum. Hani 40 merminin 40'ını da kullanmıyorum. Orada bir mermi kaldı mı R. Bizde 40 mermi yok abi. Bizde 39 mermi var. Eğer mermiyi hızlı değiştirmek istiyorsan şarjörü 9 mermi sıkacaksın. Ona birazcık alışması zor. Ama alışabilirsen eğer zaman kazandırıyor. Yani nereden baksan bir yarım saniye, bir saniye falan öne geçiyorsun. Yarım saniye, bir saniye bu oyunda belki böyle boş anlarda çok önemli bir şey değil ama yakın mesafe fightlarda çok önemli. Yani zaten bir adamı öldürmen yarım saniye sürmüyor. Bir adamı vurman bir saniye bile sürmüyor yani. Böyle ufak detaylar işe yarıyor. Bu binada 3 tane seviye 3 vest var. Şey, kask var. Hadi dedim. Şuraya bakalım. Buna da bir bakayım da bir daha. Böyle şu arkadaki kardeşimizi halledelim, sonra geri döneriz. Umarım hile değildir ya. Neyimi birazcık sıkıntılı.
Abi o bir dakika, o adam başka. Kafa karıştırmayalım. Bir tane adam direkt bize doğru koşacak şimdi. Benim onu vurmam lazım. Vurdum. Ben biraz el bombası alabilirim aslında. Sonra buradan da şey yaparız, uçarız. Safe'e doğru. Yani buraya uçsan kaç yazar? Bakalım ya, fantazi. Aksiyon olsun. Aç kanka. Aa, bunu böyle yaparken böyle kullanabiliyorsun ama değil yani, çok da sağ sol yapamıyorsun. Avcılarda inecek var abi. Dur. Kaptan uçur kaptan. Nereye insek ki böyle? En avantajlı yer neresi abi? Yer sanırım. Hiçbir yer avantajlı değil. Ben şöyle bir belki şurası olabilir. Şuraya inersek eğer bunu da vururuz. Bir adam vurmak için mi yapıyoruz bu taktiği? Evet. Gerçekten bir adam vurmak için yapıyoruz. Şunu görebilsem aslında o da iyi. Sen de sol tarafında var adam. Benim etrafım boş. Kaptan götür. Ananı avradını. Woohoo! Geronimo. Woohoo! Oğlum gidiyorum lan. Allah Allah. Oğlum şura çok iyi. Bunun en tepesine çıkmadık mı? Sniper da var, Ghillie Suit de var. Allah. Bütün haritaya hakim oluruz. Lan bir ateş etti. En tepesine inebilir miyim acaba? İndik ya, indik indik. Bir daha göremedim çocuğu. Ne budur be.
<laughs> Oğlum çok iyi taktik ya. Yok mu arttıran? Kendiye meydan okuyorum şu anda. Çat diye üstlerine indim ya. Buradan bir daha paraşüt açamıyoruz ama. <laughs> Aşağıda bir araba. Buradan yer var aşağı inecek. Ha, yakından sıkıyor sanki. Anlayamadım. O kendince bir yer keşfetmiş. O da orada takılıyor. Benim airdrop'a bıraktığım çelik yelek acaba 3 müydü? Oğlum tipe bak ya. Sen ne yapıyorsun karı orada? Aç ağzını yiyeyim gözünü. Kanka Goroko'nun içine de... Ana uğradır. Goroko'nun içine de bitirmezsin ya oyunu. Ay Allah. Ya yok yok. AWP bana fazla geliyor abi. Ya diğer oyuncular oynayacak şey bırakmıyoruz yani. Oynaşma be. Lan ne sıkıyor oradan oraya? Bir de vuruyor. HS attı bir de. VSS mi? Kanka ben istemiştim VSS oynamak. Adama kısmetmiş. Son kitimizi basıyoruz. Arka taraftan bir tane kit alayım. Fazla kalmış olduk. Neyse. Solda birini daha vurmuştuk şurada. Orada gidebiliriz. Kadir Diyamar hoş geldin canım, hoş geldin. Yayın kutlu olsun. Selamünaleyküm yazacağım. İyi yayınlar. Aleykümselam. Son 3 kişi kaldık. Ben vursam kafa rahat. VSS güçlü silah ya. Aa yok, ben buraya kask 2 ve S2 bırakmıştım. Oy. Aa, öldürdüğü adamda da şey var, AWP vardı. Eğer gidip AWP'yi alırsa sıkıntı yaratabilir bize. De var ya, bir şey değil mi? HS falan attı yani. Hani boş çar değil karşıdaki. Kuruş HS'ydi sıkıntı. Bu el bir tık zorlayabilir bizi. Ve pozisyon alıyor hatta.
Gördü sanırım ve önüme aldı pozisyonu. Hangarlardan doğru koşacağım. Şu anda 1 vs 1 atıyoruz. Adamı acaba loot'a mı gitti? Gidip AWP'yi de almış olabilir. Ya önüme pozisyon aldı ya önüme pozisyon alsa gerçi şu an sıkıyordu. Aynen loot'a gitti, AWP'yi aldı. Gerildim şu an. Onda da var ya AWP. Dolandım ama. Son sözü bunlar söyleyecek yine. Da var. Yine başladık ya Rabbi. Okey, almamış o zaman. Ya da belki VSS AR olarak da kullanıyor olabilir. Öyle bir yerde ki. Mermi şurada patlıyor ya. Şunun çatısında bile sıkacak olabilir. Oğlum vurdum o AWP'yi, ona rağmen pikliyor ya. Çıkar. Bir kere daha buradan pik gelecek.
Açıktan koştum da benim oradan koşacağımı sandı. O da oraya koştu. Ben gördüm ki onun koştuğu yeri. Çok beyin oyunları dönüyor şu anda aramızda. Benim kitim nerede abi? <laughs> Nerede? Niye kit yok? Daha sonraki hamle direkt AWP ya. Çatıya çıktı, gördüm. Mermiye ihtiyacım varmış gibi mermi alıyorum ya hala. Bu ne oğlum? Bu loot'ta şey vardı diye geldim. Safe de değilmiş lan burası. Kankam GG. GG. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen aşağıdaki pubg.com linkinden desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorumları ve like'ları da bekliyorum. Bay bay.